Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Bugün Allah'ın o güzel isimleriyle nasıl hayatımıza fayda sağlayabiliriz kısmını izah etmek istedim size. Bizler Allah'ın her bir ismi bizim için bir nurdur. Yani o isimlerin hayatımızdaki tecellisi bizim yolumuzun açılmasına, zihin blokajlarımızın çözülmesine, bakış açımızın genişlemesine ve had bilme meselesinde insanın idrakine vesiledir. Yani o isimleri e, öncelikle bir sefer adımızı bildiğimiz gibi mutlaka e, ders çalışarak her hafta birine ne manaya geldiğini, o isimle e, nasıl bir tövbe edileceğini ve bu ismin bizim hayatımızdaki yerinin ne olduğunu idrak etmek çok kıymetli. Ve Allah'ın isimlerine ders çalışmaya başladığınızda göreceksiniz ki hayatınızdaki birçok kapının farklı şekillerde size açılacağını göreceksiniz. Benim şöyle bir tavsiyem var. Her hafta Allah'ın güzel isimlerinden birini kendinize belirleyin ve her gün Allah'ın o isminin ne demek olduğunu zikrettiğinizde hangi kapıların açılmasına vesile olacağını ve hayatınızda nerelerde bu isim sizde tecelli ediyor veya bu isim hayatınızda olmasa ne olur, olduğunda ne olur? Buna böyle bir hafta kendinize mühlet verip her bir isme e, bu konuda ders çalışmanızı tavsiye ederim. Tabii ki aynı zamanda da e, günün belirli bir zamanında bu teorik olarak buraya çalışıp günün belirli bir zamanında da Allah'ın bu güzel ismini zikredersiniz. Hemen aklınıza belki şu gelebilir. Bazı isimler işte zikrettiğimizde bizde farklı ve sıkıntılı etkiler yaratabilir mi? Allah'ın bütün isimlerinin iki yanı vardır. Ne demek bu? Yani siz Allah'ın bir ismini anladığınızda ve idrak ettiğinizde, zikretmeye başladığınızda o ismin sizde tecelli etmesi için belki hayatınızdaki bazı şeylerin değişmesi gerekebilir. Bu değişim süreci esnasındaki alanı yönetememek insanlara ağır gelen kısım. Yani siz Ya Vedüd ismini çekiyorsanız, zikrediyorsanız, Ya Vedüd aşktır, sevgidir, şefkattir. Eğer siz hayatınızda birine şefkatsizce davranıyorsanız, eğer hayatınızda sevginin sizde var olmasını engelleyecek davranışlarınız varsa bunlarla yüzleşirsiniz ve bu süreçleri ortadan nasıl kaldırılacağı ilgili bir eğitime tabi tutulabilirsiniz. İşte insanların ağır gelme mevzusu budur.
Veya Allah'ın Ya Rezzak ismini zikredersiniz. E, rızıktır, bolluktur, berekettir. Eğer ki siz fark etmeden birilerinin hakkına giriyorsanız, e, hakkaniyet mertebesinde para kazandığınızı zannedip aslında hak olarak kazanmadığınız bir paranız varsa bunlarla yüzleşirsiniz. İşte isimlerin ağır gelme mevzusu bu değil. İsimlerin yüzleştirici etkisinin olduğunu unutmamak gerekir. Eğer siz bir ismin sizde tecelli ederek hayatınızı e, katkı olmasını istiyorsanız, bilinç olmasını istiyorsanız o zaman o ismin sizde tecelli edebilmesi için bir alanın temizlenmesi gerekir. Bunu da Allah'ım merhametinle nasip eyle. Rabbim yönetebileceğim şekliyle nasip eyle. Rabbim e, senin adaletinle değil, senin merhametinle bana göster. Çünkü burada eğer siz birinin hakkına girdiyseniz Rabbimin adaleti tecelli ederse e, o zaman bunu kaldıramayabiliriz. Fakat merhametiyle Rabbim bize yaklaşırsa o zaman onu yönetmek e, Allah'ın verdiği güç ve iradeyle daha kolay olur. E, bunu yaptığınızda inanın bana kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz, iyi hissedeceksiniz, kafanızın açık olduğunu hissedeceksiniz, daha net düşünüyor hissedeceksiniz ve en önemlisi de Allah'ı daha yakından tanımış olacaksınız. E, bu çok keyifli bir ders çalışma şeklidir. Bu e, ruhunuza bir hizmet şeklidir. Bu aynı zamanda Allah'ınızı tanıdığınızda eksikliklerinizi giderme fırsatıdır. Bu sebeple e, bu Allah'ın isimlerini öğrendiğinizde ve idrak ettiğinizde her bir ismi içinde bir tövbe etmenizi tavsiye ediyoruz. Nasıl? Mesela Ya Vedüd isminden örnek verdik az önce, yine verelim. E, Ya Vedüd aşktı, sevgiydi, e, merhametti ya. O zaman dersiniz ki Rabbim ben bu ismi senden istiyorum. Bu ismin e, faziletlerini, lütuflarını senden istiyorum. Bu ismin bende tecelli etmesini engelleyecek hangi günahlar işlediysem, hangi işlevlerde bulunduysam, fıtratıma ters düşecek sevgiyi, aşkı, merhameti ters düşecek hangi davranışlarda bulunduysam, Allah'ım ben tövbe ediyorum. Allah'ım binler kere binler tövbe ediyorum. Binler kere binler tövbe ediyorum. Rabbim Ya Vedüd isminle tövbe ediyorum. Yani aşk, sevgi ve merhamet ismine karşı işlemiş olduğum günahlarım için binler kere binler Allah'ım Ya Vedüd ismine tövbe ediyorum. Sen tövbemi kabul eyle diyebilirsiniz burada. Şurada kafanız karışmasın. Mesela biz diyoruz ki işte tövbe ettim estağfurullah ya gaffar diyoruz. Veya settar diyoruz veya tevvap diyoruz.
Burada bunu derken, e, burada da Allah'ım bu ismine tövbe ettim derken, yani bu isminin bende açığa çıkmasını engelleyecek bütün haller için Allah'ım tövbe ettim diyoruz. Bunu lütfen hani burada e, netleşmek adına bunu daha detayını anlatıyorum. Rabbim Ya Vedüd isminin bende açığa çıkmasını engelleyecek hangi davranışlarım varsa binler kere binler tövbe ettim. Allah'ım Ya Vedüd ismine tövbe ettim. Yani sevgi, aşk ve merhamet ismine Allah'ım Yüce Rabbim tövbe ettim. O isme karşı işlediğim günahlar için tövbe ettim demiş oluyoruz. Rabbim tövbelerimizi kabul etsin. Ee, Allah'ın güzel isimlerini her an hatırlayabileceğimiz bir bilinçte olmayı Rabbim bizlere nasip etsin.